Namazınızdan benim zerrece bir karım yok. Ben Allah'ım, size muhtaç değilim.
Tabii.
Hiçbiriniz namaz kılmasa neyim eksilir? Fakat ben bu namazı sizin için emrettim. Çünkü siz daha iyi olursunuz. Birbirinizle ilişkinizi daha adil kurarsınız. İçiniz daha bir rikkat kazanır. Daha yufkalırsınız. İnsanlara şefkatiniz, merhametiniz, hürmetiniz, ikramınız, izzetiniz daha da artsın diye ben namazı emrettim.
Tabii.
Siz kalkmışsınız sanki benim namaza ihtiyacım varmış gibi namazın kollarını, kanatlarını budamışsınız. Namazın sosyal boyutlarını yok etmişsiniz.
Yok etmişsiniz.
Gelmişsiniz bana sanki ikram eder gibi ibadet yaptığınızı, evet ibadet yaptığınızı bir de ağdalı ağdalı şekline, şemailine aşırı şey vererek, evet bir de gösteri yapıyorsunuz.
Lütufta bulunur gibi ibadet ettiğini söylüyor. Anladım. Vurgular yaparak böyle.
Çünkü gösteri diyorum ben Allah olarak, ben öyle okuyorum Rabbimin sözlerini. Ben Allah olarak gösteri diyorum çünkü sizin namazınızın hayattaki karşılığını görmüyorum.
Evet. Rabbimiz adeta böyle söylüyor.
Adeta böyle.
Evet.
Maun suresinde.
Şimdi biraz daha bir ara vereceğiz. Sorular
Yalnız Kur'an'daki şeylerimiz bitmedi. Daha yeni girdik.
o bitmedi, ora bitmez zaten.
Eyvallah. Daha yeni girdik.
<laughs> Program gider öyle.
Yani
<laughs>
Kur'an'daki bu efendim mihenk taşları var.
Doğru.
Şekilciliğe ilişkin o ayetlere şöyle birer göz atmazsak kaşlarını çatarlar bize sonra.
Kesinlikle. Olmaz. Anladım.
Beni niye okumadın derlerse ben ne derim sana?
Aman neuzubillah hışmına uğramayalım, gadrine uğramayalım.
Kızarlar.
Zaten yeterince vefasızlık ediyoruz. Kıymetli hocam, şu noktaları da çizip ondan sonra sözü devretmek istiyorum. Sizin de gündeminizde ne kadar yoğun olduğunu biliyorum. Benim de zihnimi meşgul ediyor bu aralar. O yüzden size taşıyorum. Yahudiliğin sürecine baktığımızda Yahudiliğin tamamen davranışçı, şekilci bir dindarlıkla, bunu da belli o hahamların efendim şeyine vererek, tekeline vererek, yani işin tamamen iman boyutunu, ondan sonra o ruhunu,
Aynen öyle. Yahudileşme dediğim şey bu işte. Aslında Yahudilik özü itibariyle nedir biliyor musunuz? Hazreti Musa'ya gelen İslam'ın şekle indirgenmesi.
şeriatın şekle indirilmesi.
Şekle indirgenmesidir.
Evet.
Yani Hristiyanlık şekilsizliğe indirgenmesi.
Evet.
Yani tabiri caizse hayattan koparılıp sadece bir sevgiye, evet, yani sevgi retoriğine indirgenmesi, tersi, tam tersi.
Sevgi diyen dinle dönüştürülmesi. Evet.
Yahudilikse Musevilik ne zaman Yahudiliğe indirgendi? Bunu söylüyoruz. Musevilik İslam'dır.
Evet, tabii tabii.
Yahudilik ise sapmadır.
Sapmadır.
Yahudilik sümmet tedariktir. Sonradan elde edilmiş sahte bir kimliktir.
Tabii. Tıpkı İsevilikle Hristiyanlık gibi.
Eyvah, Hristiyanlık gibi.
Evet.
Dolayısıyla Yahudiliğe evrilmesinde de temel kriter budur. Şekle, kodifikasyona uğraması, dinin özünün boşaltılıp kuru. Bunun da tam tipik örneği Yahudilerin cumartesi yasağına riayet adı altında cuma akşamından ağlarını gerip, balık ağlarını atıp hesapta cuma gün çalışmıyorlar, Allah'a hasrediyorlar.
Balık ağlarını atıp Cuma yevmü sebt.
Ya müsebt efendim şabat günü akşam da ağları toplayıp çalışmamış oluyorlar.
Evet, evet. Şabat günü.
Tabii. Yani bu Allah'a karşı Yahudilik yapıyorlar. Evet. Bu uyanıklık hesapta. Ama en tipik örneği ne biliyor musunuz bunun? Kıblenin tahvili.
Evet.
Kur'an'da ayeti okuyayım müsaadenizle.
Estağfurullah.
Leysel birra en tuvellu vucuhakum qibelel meşriki vel mağrib. Velakinnel birra diye devam ediyor ayet. Sizin yüzünüzü maşrık ve mağribe, doğuya ve batıya dönmeniz mahza iyilik değildir. İyi olmak değildir. Yani ne diyor burada? Aslında kıble önce Kudüs'e idi.
Evet.
Müminler 16 ay Kudüs'e yönelerek namaz kıldılar.
Yönelerek kıldılar.
Allah Resulü gönlünde Kabe'ye yöneldiği halde dışında Kudüs'e yöneliyordu. Anlatabiliyor muyum? Gönlünde Kabe olur olarak Kudüs'e yönelilir mi? Sırtını Kabe'ye döner mi insan gönlünde Kabe'ye yönelmişken? Döner. Niye? Allah imtihan ederse döner.
Döner.
Döner. Allah dedi, teslimiyet değil mi bu?
Tabii.
Tamam. Allah nerede dedi diye sormayalım. Burada aslında Allah Resulü herhalde Mekke'deki uygulamanın devamı olarak öyle algıladı. Yani Mekke'de Kabe'yi Kudüs'le arasına alarak kılıyordu. Orada da devam etti ve öyle oldu. Ama 16 ay sonra gelen ayetle artık gönlündeki tarafa yöneldi, yöneltildi. Fakat burada imtihan olduğunu unutanlar imtihanını kaybettiler. Yahudilerle iplerin kopuş nedeni budur. Medine'de yoksa Medine vesikasıyla bir de anlaşma imzalanmıştı tüm Yahudi kabileleriyle. Tabii. Çok güzel geçinip gidiyordu Yahudiler. Hatta karşılıklı ziyaretleşmeler oluyordu. Beytül Midras ders evine Allah Resulü de gidiyordu. Hazreti Ebubekir daha sık gidiyordu. Onlar geliyorlardı. Fakat Rabbimiz önce onları, Arapları oraya yöneltti. Bakalım bunlar bana mı kulluk ediyor, Kabe'ye mi?
Kabe'ye.
Ya bakalım bunlar bana mı saygı duyuyorlar, Kabe'ye mi? Yani aracı amaçlaştırdılar mı, amaçlaştırmadılar mı?
Evet.
Bakın önce onları sınadı, sonra da Yahudileri sınadı. Şimdi sıra onlarda.
Ama onlar samimiyetsizmiş. Kudüs'e yönelerek ibadet yaptığı için meğerse Allah Resulü'nün yüzüne gülerlermiş. Şimdi işte Rabbimiz burada aslında yönelişleriniz değil ki mesele.
Mesele ben.
Mesele ben, mesele Allah, mesele kulluk. Yoksa Kabe taştan bir yapı.
Yapı.
Oraya dönseniz ne olacak? Oraya dönseniz.
Evet, evet, tabii.
Bunu söyleyen ben değilim. Ayet söylemese ben haddimi bilirim.
Vechullah'ı unutursan
Evet, evet. Leysel birra en tuvellu vucuhakum kıbelel meşriki vel mağrib. Yani yüzlerinizi doğuya, batıya, güneye, kuzeye dönmeniz efendim bir değil. Allah sizden birri istiyor. Mahza iyi olmayı, iyiliği istiyor. Mahza iyilik şekilde değil. Dolayısıyla şekilde olmadığına göre yüreğinizi dik tutun, diri tutun, adam gibi.
yüreğinizi tutun. Ve yüreğinizin kıblesini bilin.
Eyvallah, eyvallah.
Yüreğinin kıblesini kaçırırsan nereye yöneldiğin meselesi değil bu.
Evet. İşte burada kıble üzerinden, oysa ki kıble namazın farzı değil mi?
Evet, tabii.
Tüm ibadetlerin şekli demiştik, talidir demiştik.
Evet.
Yani cevher değildir, arazdır demiştik.
Evet.
Araz cevhere bağlıdır. İlinek öze bağlı.
Öze bağlıdır.
Dolayısıyla öz, cevher nedir? İbadetin ruhu olan o niyettir. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
İşte burada kıble üzerinden, kıble oysa ki namazın farzlarındandır.
Farzlarındadır.
Ama bakınız kıble üzerinden ayetin verdiği derse, şekilcileri nasıl ayırıverdi? Seçti, ayırdı ve attı.
Turnusol kağıdı gibi hemen belirginleştirdi. Belli ki örneklerimiz çok güzel gelecek. Mesela kurban meselesi benim aklıma geliyor.
Daha ayetlerimiz var.
Değil mi? Gelecek onlar. Evet. O zaman bir nefeslenelim hocam. Uygundur.
Eyvallah.
Belki bize çay da sunarlar, ikram ederler. Ondan sonra devam edelim inşallah. Evet sevgili dostlar, kısa bir mola, ardından yola devam.